Merhaba, bugün hasuda tatlısını yapacağız. Ağrı, Ardahan, Iğdır ve Kars illerinde yoğun bir şekilde yapılan bir tatlıdır bu. Özellikle yeni doğum yapmış olan kadınlara ziyarete gidildiğinde götürülen bir tatlıdır. E, malzemesi çok azdır. Genellikle sarı yağla yapılır. Ama biz şu anda tereyağı kullanacağız. Pekmez kullanılır, bir bardak su ve aynı zamanda alabildiği kadar da un kullanılır bu tatlıyı yaparken. Şimdi tatlı yapım aşamasına geçiyoruz. E, bu helvaya benzer ama helvada biraz daha farklıdır. Bol yağlı olur. Ve aynı zamanda helvadaki gibi baştan onun kavrulma sürecine dayanmaz aslında. Un en son eklenen malzemedir. Şimdi yapmaya başlayacağız tatlımızı. Öncelikle tereyağımızı katacağım. Tereyağının bol olması gerekiyor. Gözüme az görünürse diğer küçük parçaları da ekleyeceğim. Mayıs ayında özellikle verimli meralara sahip illerimizde beslenen hayvanların süt verimi daha yüksek olduğu için Mayıs yağı daha çok tercih edilir yemeklerde, tatlılarda vesaire. Yağımız aslında yavaş yavaş erirken biz aynı zamanda pekmezimizi de ekleyebiliriz buna. Suyumuzu da ekliyoruz. Tamamen eridiği için pekmezimiz ve yağımız. Pekmezimiz ve yağımız ve aynı zamanda suyumuzun içinde bulunduğu karışım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi helva ile aslında aynı değil, çok farklı. Şimdi ocağımızın altını kısıp yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Topaklama vesaire olmasını istemediğimiz için sık sık karıştıracağız. Yağ tercihe bağlı olarak da değişebilir. E, fazla yağlı sevenler var zaten, bu tatlının mantığı bu. E, tencerenin alt kısmında da gördüğünüz gibi aslında yağ fazla fazla var. Tabağa da o bol yağ ile beraber koyup servis edeceğiz.